Baba Torik.
Merhabalar sevgili tenis severler. Wimbledon dördüncü günde günün son maçlarından biri Sam Querrey ile Milos Raonic arasında oynanacak. Çim kortun klasik maçlarından biri olmasını bekliyorum. Çünkü karşı karşıya gelecek iki oyuncu da çok iyi servisçiler. Gerçekten iyi servisçiler. Roddick'le bir önceki hafta oynayacaktı Querrey ama o karşılaşmayı tamamlayamamıştı sırt ağrılarından dolayı. Ama burada Wimbledon'a başlarken artık e, fizyoterapistlerin yardımıyla hazır olduğunu görüyoruz Querrey'nin. İlk karşılaşmada da yine bir başka iyi servisçi Pospisil ile oynamıştı ve dört sette geçmeyi başardı rakibini. Raonic ise ilk e, maçta Giraldo ile, Giraldo biliyorsunuz toprak kort oyuncusu, bir hayli aslında zorlanarak e, geçmeyi başardı onu. Bu beni biraz şaşırttı. Hep altı dörtlük setlerle geçti. üç tane altı dörtlük setli. Bu biraz şaşırtıcı tabii. E, Raonic'in önceki turnuvadaki performansına baktığımızda. Bu nedenle bu maça da biraz e, bu form düşüklüğü yansıyacaktır diye düşünüyorum. Querrey de dediğim gibi çok iyi bir servisçi. Tam bir aslında sert kort oyuncusu olsa da çim korta da e, biliyorsunuz sert kort oyuncuları uyumlu oluyorlar. Oyun olarak çok uyumlu. Sadece servisler değil, e, forehandler, hatta bazen e, çift el backhandlerle de e, winner'lara gidebiliyor Querrey. Burada e, bahis olarak çok değerli bahisler var. Mutlaka değerlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle üç buçuk set üstü bahisi bir seksenlik oran açılmış. Çok e, yüksek bir oran bu. Bu değerlendirilebilir. Onun dışında Querrey set alacaktır. Querrey artı iki buçuk set değerlendirilebilir. Veya e, genellikle her büroda olan oyun üstü bahisi kırk buçuk baremi açılmış. Bu baremin üstüne çok rahat çıkılacaktır. Oyun üstü bahisi çok rahatlıkla değerlendirilebilir. Bu bahis çeşitliliğinde artık bir tanesini seçebilirsiniz rahatlıkla. Herkese bol şans.
Baba Torik.